Arkana yaslan, sadece dinle, her şeyi boş ver, bu şarkı çalsın. Bir kere olsun kalbini dinle, kuralları bırak sınıfta kalsın. Sensizlik ve de sessizlik, bak duyup da kabul edilemedim yok. Unutmak mı salla bu densizlik, seni sever mi olsa kalbin haklı. Vazgeçmek korkakların işidir, saramazsın kanatırsa gönlünü. Pişmanlık gelecekte işi, keşkelerle çürütürsün ömrünü. Geçmişin sorar ve şimdi nerede, anılar hep yarar adınsa matem. Gölgeler sarar geceler için. Batmamış bir gün kalırsa zaten mutlu olursun, kandır kendini. Herkes kendi kabuğuna çekilmiş. Aynalar hatırlatmazsa ismin. Bedendi gençliği terk edilmiş. Zindan olursa dört bir tarafı. Ellerinle gözlerini bağlarsın. İzleri kapanıp geçmez yarası. Çaresizce haykırıp ağlarsın. Hepsine lanet, bunu görme sakın. Çok mu büyüksün beni duyma sakın. Gerçeğe sırtı dönüp kaçmak için seni seven elleri hiç tutma sakın. Günü gelince derdini kim taşısın? Derdimi gömrütü sana vermişken kalbim seni sevmeyeni yaşatsın. Ben özümle ölmeye razıyken.